Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Hadi Almanca adlı YouTube kanalındasın ve spor konusuyla ilgili öğrendiğimiz kelimeleri ve fiilleri cümle içerisinde kullanacağız ve bu kelimeleri iyice pekiştirmiş olacağız. Hazırsan hemen başlayalım. Ich laufe jeden Morgen im Park. Ben her sabah parkta koşuyorum ya da yürüyorum demiş olduk. İkinci cümlemiz Die Mannschaft trainiert dreimal pro Woche. Dreimal pro Woche demek haftada üç kere demek arkadaşlar. Yani Mannschaft neydi? Takımdı. Takım haftada üç kere trainieren yani antrenman yapar demiş oluyoruz. Üçüncü cümlemiz Er hat im Spiel zwei Tore geschossen. Burada da hat geschossen derken perfekt yani geçmiş zamanı kullanmış olduk. O oyunda yani maçta iki gol attı demiş olduk. Diğer cümlemiz arkadaşlar Wir wandern in den Bergen. Biz dağlara yürüyüş yapıyoruz, doğa yürüyüşü yapıyoruz. Alttaki cümlemiz Sie fährt jeden Tag Rad zur Schule. O her gün okula bisiklet sürer ya da bisikletle gider demiş oluyoruz. Bakın yine fahren kökü değişen bir kelime değil mi? Bakın Vokalwechsel. Dolayısıyla üstü noktada ne oldu? A oldu. Umlaut A oldu arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Der Torwart fängt den Ball. Fangen ne demekti? Yakalamak demekti. Torwart da kaleci demekti. Kaleci topu yakalıyor demiş olduk. Alttaki cümlemiz Er wirft den Ball weit. Werfen atmak demek, weit da uzak demekti. O topu uzağa atıyor demiş olduk. Yine werfen kelimesi de arkadaşlar Präsens'te yani şimdiki zamanda kökü değişen bir fiil olduğu için bakın werfen'deki er ne oldu? Üçüncü kişide i'ye dönüştü. Buna da lütfen dikkat edin. Er kickt den Ball ins Tor. O topu, Tor ne demekti arkadaşlar? Kale demekti bakın. Kaleye kicken yapıyor. Yani ayağıyla vuruyor, şut çekiyor anlamında şutluyor. Ve son cümlemiz Er kann sehr gut blocken, weil er groß ist. Bu cümlenin anlamını size bırakıyorum. Lütfen bunu yorumlarda paylaşın. Şuna dikkatinizi çekiyorum. Weil olduğu zaman bakın böyle bir bağlaç olduğu zaman fiil nereye gidiyordu? Her zaman sona gidiyordu. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız lütfen beğeniyle ve yorumla beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Kolay gelsin. Tschüss.